Merhaba arkadaşlar, karşınızda çok sık göremeyeceğiniz, belki de hiç göremeyeceğiniz bir uçakla karşınızdayım. Bugün bir arkadaşımızın konuğuyuz. Bu uçak arkadaşımızın hesabında bulunan nadir bir uçak. A26 Amerikan ülkesinde, Amerikan ağacında bulunuyor. Attacker sınıfında ya da Bomber olarak geçiyor. Yani her ne kadar Bomber sınıfındaysa da aynı zamanda Attacker olarak da, ağır avcı olarak da niteleyebiliriz. Bu uçak normalde oyunda oyunculara hesabında bulunmuyor. Yani alma imkanları yok araştırarak. Şimdiye kadar benim bildiğim kadarıyla iki kere verildi. Birincisi bir kampanya olmuştu. War Thunder oyununu bilgisayara yükleyenlere ve bir grafik kartı alanlara, yani üründe çok emin değilim ama yanlış hatırlamıyorsam grafik kartı aldıklarında bir kupon kodu veriliyordu. O kupon koduna girdiklerinde de bu uçağı alıyorlardı. Diğeri de bir etkinlik, bir event yapılmıştı. O event sırasında işte şu kadar şunları şunları başarırsanız bu uçağı kazanırsınız şeklindeydi ki bu da oyunun ilk yıllarında olması lazım. <clears throat> O zaman verilmişti. Bildiğim kadarıyla arkadaşımız o event sırasında almış bu uçağı. Uçağın gördüğünüz gibi ekranında geliştirme ekranı bayağı dolu bir uçak. Arkasında <clears throat> iki tane tareti var, iki nişancısı var. Bir altta bir üstte olmak üzere. Ayrıca kendisinin silahı var. Bu silahta da her türlü çeşit mermiyi yükleyebiliyorsunuz. İşte yer hedefin önemli olan burada tabii yer hedefleri. Yani yer hedeflerinde vuracak mermisi var ki bunlarla da hafif tanklar ve pillbox'ların yine işte hafiflerini vurma şansınız var. Bomba yükü çok güzel. 20 librelik, 20 tane 100 librelik bombası var ki bunlar iş yapmaz diye düşünmeyin. Bununla girip bir sürü yani light box'ları direkt isabet ettirseniz vurabilmeniz lazım ama burada amaç o değil zaten. Makinalı tüfek, AA vesaire gibi hafif hedefler için şahane bir bomba yükü bu. 8 tane 500 librelik harika bir yük yine. Çünkü 8 tane hafif tank veya pillbox vurabilirsiniz. Veya az ama öz olsun derseniz 4 çarpı 1000 libreliklerle gidebilirsiniz. Veya 2 çarpı 2000 libreliklerde stratejik hedefler için iş görecektir.
Yani güzel bir bomba yükü var sonuçta. Uçak performans olarak güzel performansa sahip. Bir kere loop atma denemesi yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor loop atarken. Bu tür uçaklar, yani bunu bir de bomber olduğunu en azından oyunda bomber sınıfında yer aldığını düşünün. Bakın ağacın neresinde yer alıyor onu da göstereyim. Premium uçaklar içerisinde tabii doğal olarak. Premium uçaklar içinde olduğu için tabii hangi ağaçta olduğunu ancak sıfatı, burada yer alan sıfatını anlıyoruz. Bomber yazmışlar. Bomber ağacında olması gerektiğini anlıyoruz. Bu arada her ne kadar premium uçak kısmında yer alıyorsa da ödediği premium uçakların genelde, mesela bir örnek göstereyim. Para ödülü bir yüzde artı yüzde şeklindedir. Artı tek olarak yüksek miktarda araştırma puanı bir belirli bir yüzde olarak eklenir. Bu uçağa baktığımızda para ödülü %350 gibi çok cömert bir rakam ama tek. Yani aslında diğer premium uçaklara göre çok yüksek bir getirisi yok. Çünkü 250-250 deyince 500 yapmış oluyor mesela demin gösterdiğim. Yani bu renk 4'te böyle çok yüksek bir rakama sahip değil ama araştırma puanı olarak diğer premium uçaklardan az olsa da yine de belirli bir getirisi var. Ama şunu söyleyeyim. Mesela işte bir B-29'un araştırma puanı 84. Yani premium olmayan uçaklar şeklinde bir araştırma puanı veriyor. Yani çok premium uçakların arasında yer almasının tek sebebi diğer oyuncularda yer almaması. Bunun dışında uçağın BRS 6, bu da jetlerin bazılarını görebildiği anlamına geliyor. Zaten jetleri bir tarafa bırakırsak da kademe 4'te BR6'da göreceği bütün avcı uçakları, ölümcül avcı uçakları. Arkadaşla yaptığımız sohbette bu uçakla kendisini çok fazla Real Battle'larda bir iş yapamadığını ama karma kara kuvvetlerinin ile girdiği savaşlarda çok iyi iş yapan bir uçak olduğunu söyledi. Yani bu da en azından bu uçağa sahipseniz kara kuvvetleriyle olan savaşlarda çok iş yapacağınız anlamına geliyor. Hava kuvvetlerine gelince ben şöyle bir taktik oluşturdum. Uçak tamam çok güçlü ama sonuçta taretleri çok yeterli, yani nişancıları çok yeterli değil. Yani zaten sonuçta B-29 gibi en devasa nişancılarla bile girseniz buradaki bu seviyedeki uçaklardan biri peşinize takıldı mı çok fazla şansınız yok.
O yüzden bir kere havada başlamayın bu uçakla. Mutlaka yerde başlayın ve başlar başlamaz da çıkın oyundan. Yani J'ye basın çıkın. Bu oyundan tabii çıktığınız anlamına gelmiyor. Havaalanında hangara da bekleme moduna geçtiğiniz anlamına geliyor. Ve ortalığın sakinleşmesini <laughs> bekleyin. Çünkü tamir masrafı görüyorsunuz 11.500, öyle çok da az bir tamir masrafı da yok. Yani heder edilecek bir uçak değil. Bakın etrafınıza, maçın gidişatı sizin lehinize mi dönüyor, dönmüyor mu? Eğer dönmüyorsa zaten oyuna girmenin de bir anlamı yok. Çıkar gidersiniz oyundan, maçtan. Ama sizin lehinize döndüğünü gördüyseniz, ortalık sakinleştiyse, karşı tarafta 2-3 uçak kaldıysa maça girin. Zaten hızlı bir uçak. Hemen en kısa zamanda hedeflere ulaşırsınız. Ve bir de şansınızla maç kısa değil de uzun sürerse, çünkü bazen karşı tarafın sona kalan uçakları havada uzaya kaçarlar. Bulamazsınız. İşte tam bu uçak o zamanın uçağı. Yer hedeflerini bitirerek oyunu takıma kazandıracak bir uçak. Ve çok ciddi rakamlara ulaşmanızı da sağlayacak bir uçak. Çünkü sonuçta %350 veriyor. Ben birkaç deneme yaptım. Mesela deneme maçlarından birisinde 270 puan topladım. Yani bir tane yer hedefi vurabildim. Ama ölmedim, hayatta kaldım. 270 puanda da 12.000 gümüş kartal verdi ki arkadaşın hesabı şey değil, premium değil. Yani premium hesap olsa 18-19 bin gümüş kartal alacaktı. Dolayısıyla yani çok ufak bir başarı bile elde ettiğinizde premium hesapla kâra geçersiniz. Değilse de en azından maliyeti kurtarırsınız. Ama doğru kullanıldığında çok iş yapabilecek çok güzel bir uçak. Evet, şimdi maça geçiyoruz. Maçta size keyifli seyirler diliyorum.
Evet, A26 ile karşınızdayız. Biraz da uçağımızın maçtaki performansını izleyelim.
Tabii diyorsunuz ne oluyor? <laughs> Şöyle izah edelim durumu. Bu uçakla bir şeyler yapmak istiyorsanız maça hemen dahil olmamakta büyük fayda var.
Evet,
8 dakika bekledikten sonra maça dahil oluyoruz artık. Beklememizin nedeni şu ki bu yüksek bir BR'ye sahip uçak. Dolayısıyla jetleri dahi değil, jetleri rahatlıkla gören bir uçak. Ve bodoslamadan olayın içine dalarsanız harcanmanız çok kolay oluyor.
Çünkü karşıdaki avcılar silah bakımından çok güçlüler. Alacağınız bir tane isabet bile kanadınızın kopmasını sağlayabilecek neticeler doğurabiliyor. O yüzden 8 dakika bekledim. Ortalık yatıştı, uçak sayısı ciddi anlamda azaldı. Bildiğim kadarıyla karşı takımda bir uçak, bizde de iki uçak ya da onun gibi bir şey olması lazım kaldı. Biz de artık oyuna dahil olabiliriz diye düşündüm ve de maça girdik. Görüyorsunuz uçak aslında harika bir uçak. Son derece çevik, manevra kabiliyeti güzel, tüm silah sistemleri gayet yeterli. Son derece tatmin edici bir bomba yüküne de sahip harika bir bombardıman uçağı. Yani bunu aslında bombardıman uçağıyla aynı zamanda ağır avcı sınıfında da sayabiliriz. Ama daha ziyade bombardıman uçağı. Sonuçta bombardıman imlecini görüyorsunuz. O imlece sahibiz. Bu da bizi bombardıman uçağı olarak nitelememizi niteleme hakkı vermiş oluyor. Evet, bizim takım arkadaşımız piste indi, gördünüz demin. Ben de yere hedeflerine doğru ilerliyorum şu anda. Aa, o da ne? Evet, rakip oyuncu, rakip takımın son oyuncusu da olabilir o. Bizim arkadaşımıza doğru hareketlenmiş. Eğer ona bir şey olursa bizim sonumuz geldi demektir. Dolayısıyla ona bir şey olmaması için bir şey olmadan havalanıp kendini koruyacak kadar hızlanabilmesi için ona imkan tanımamız lazım diye düşünüyorum. Ama umarım bu beni sonum olmaz. Bu arada tekrar hatırlatayım. Bu uçak bende normalde yok. Arkadaşımız sağ olsun bana hesabındaki uçağı kullanma izni verdi. O sayede A26 nasıl bir uçak, neler yapabiliyor görme şansım oldu. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Evet, biz hedeflerimize doğru gidiyoruz. Arkadaş da havalandığı için inşallah kendisini koruyabilecek.
Bu arada düz uçuş yapıyoruz ve hızımızın 520 kilometre olduğunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani jetlerin hemen öncesindeki sınıfta yer alan bir uçak. Bunda bu BRD ve kademede olmayı görüyorsunuz, sonuna kadar hak ediyor. Çünkü bunu tutup da düşük bir BRD ya da sınıfta koysalar 500 kilometre, 550 kilometre hızlı ki uçuşuyla bütün oyuncuları isyan ettirebilecek bir uçak olurdu. Evet, karşımızda bir pillbox var. Bu arada bu maçı 1.53'te yapıyoruz. Ve 1.53'te birlikte bomber uçan arkadaşları rahatsız eden diyeyim bir özellik geldi. Assault Fuse diye. Assault Fuse şu işe yarıyor. Siz bombayı attıktan sonra 5 saniye boyunca o bomba patlamıyor. Yani diyelim attığınız bomba yere atıldıktan 4 saniye sonra ulaştı. O takdirde bomba patlamıyor. Bir saniye daha bekliyor, ondan sonra patlıyor. Bunun da amacı sizin uçağınıza zarar vermemek. Evet, bir düşman uçağı göründü. Görüntüye girdi diyelim. Şu anda başımız belada gördüğünüz gibi. İşte nişancınız olsa bile maalesef çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Bu arada şunu söyleyeyim, arkadaşın nişancıları maalesef çok fazla iyi durumda değil. Zaten daha da kötüsü uçağın bulunduğu slotun olduğu slottaki nişancıların durumu çok vahimdi. Dolayısıyla yani bende olsaydı bu uçak benim nişancı tayfasıyla durum biraz daha farklı olabilirdi. Tamamen fullenmiş bir vaziyette.
Yani bu kadar kolay elini kolunu sallaya sallaya o Spitfire gelip beni dağıtamazdı. Görüyorsunuz sol motorumuzdan <laughs> duman tüttüre tüttüre uçuyoruz. Ve yetmedi. Spitfire bizi kovalamaya devam ediyor. Takım arkadaşımız bir yerde hayatını kurtardığımız diyelim. Ya da onu rahatlattığımız diyelim. Bize yardıma geldi. Ve gerçekten tam zamanında yapılmış bir mücadele. Zaten görüyorsunuz motorun birisinde sıkıntı yaşıyoruz. Diğeri de diğer motorda da sıkıntı yok ama diğer motorun olduğu yani sağ tarafın flapında sıkıntı var. Hem kuyruk tarafında hem de kanat tarafında ama takım arkadaşımız sağ olsun son rakip oyuncuyu da indiriyor ve bizim uçağı kaybetmeden maçı tamamlamamızı sağlıyor. Bir farklı maçımız daha var. Şimdi gelecek görüntüler o maçtan olacak. Böylece uçağı tanıma şansımız daha fazla. Evet, bu sefer de Saipan Adası üzerindeyiz. Saipan arasındaki arka arkaya olan 4 tane pillbox var. Onları vurmak istedim ama maalesef sadece bir tanesini vurabildim. Diğerlerini kaçırdım. Tek kelimeyle yüz karası bir durum. Yalnız şöyle de bir bilgi vereyim. Kendimi mazur görebileceğim. Bu maçı elimde ekipman olmadığı için joystickle değil ancak mouse'la yapabiliyorum. Dolayısıyla istediğim nokta atışlarını yapma şansım çok olmadı ama ona rağmen yine de 4 pillbox'ın ikisini vurmayı başardık. Ama şunu diyeyim, eğer elimde joystick olsaydı yani çok büyük ihtimalle 4'te 4 yapabilirdik. Bu arada arkamdan uçak savar atışı oluyor. İki tane de ufak isabet aldık onlardan. Şimdi yükü boşalttık ve başım Japonlarla belaya girmeden evvel dedim uzaklaşayım. Neyse ki herhangi bir görünürde Japon uçağı yok, görüyorsunuz. Şimdi buradaki sıkıntı şu ve bu sıkıntı Ben kurtulmak için de şöyle bir formül düşünüyorum. 4 tane bombamız vardı. Biz de bombardıman uçağıyız. Sonuçta gidip de bu uçakla, avcı uçaklarıyla savaşa girecek halim yok. Benim bombaya ihtiyacım var. Bomba alacak da henüz pist yok ortada. Yani o kadar beklemek çok mantıklı gelmiyor. Daha doğrusu sabrım yok. O yüzden bir uçak gemisine inmeyi deneyeceğim. Umarım bunu başarabilirim. Şimdi diyeceksiniz böyle bir uçakla uçak gemisine nasıl inersin? Bu uçak gemisine inecek bir uçak değil. Kancası yok her şeyden önce. %100 haklısınız bunu söylerken. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Tekerleri açmayacağım. Gövde üstü iniş yapacağım. Belki durabiliriz. Umarım bu düşünce beni pişman etmez. Evet, hemen hemen uçak gemilerine ulaştık. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta uçağın stall olma hızına olabildiğince yaklaşarak uçak gemisine gövde koymak, <laughs> teker koymak diyemiyorum. Çünkü zaten gövde üstü inseniz dahi durma mesafeniz çok kısa. Eğer duramazsanız, mesela kanat kırarsanız bile oyun dışı kalırsınız. O yüzden hata marjınız sıfır bile değil yani. Yani işin aslına bakarsanız yaptığım delilik diyebiliriz. Ama bomba olmadan da bizim bir fonksiyonumuz yok. Yani öyle gökyüzüne dolaşıp durmak açıkçası benim hoşlandığım bir şey değil. O yüzden kusura bakmayın. Evet, hızımızı azaltmaya çalışıyoruz ama burada büyük bir hata söz konusu. 300 kilometre hızdayız hala. Gerçi gazı kestim görüyorsunuz ama o minnacık yere 300 kilometre hızla duramazsınız. Ne yaparsanız yapın, bu gerçekten büyük hata. O yüzden ne yapıyorum? Akıllıca bir şekilde inişten vazgeçiyorum. Eğer orada inmeye kalksaydım sonum kesinlikle hüsran olacaktı. Yani en azından bile bile intihar etmiş gibi bir şey olacaktım. Şimdi şansımı tekrar deneyeceğim.
Görüyorsunuz hızım artık 200 kilometre civarında. Deminkine göre daha makul ve mantıklı bir hız. Tabi diyeceksin niye daha fazla yavaşlamıyorsun? Şimdi birincisi itiraf edeyim, uçağın stol hızını gerçekten bilmiyorum. İkincisi bu ağır bir uçak, yani muhtemelen şu an stol hızına oldukça yakın olmalıyız. Yani elimden geldiğince yavaşlamaya çalışacağım. Yani bu öyle bir şey ki, denge ki birazcık yavaş gitseniz stol olup düşersiniz. Birazcık hızlı gitseniz durma şansınızı sıfıra indirirsiniz. Yani gerçekten çok zor bir manevra. Evet, bu sefer iniyoruz. 215. Pistin ortasına, evet, kanadı kırdık ama duramadık görüyorsunuz. Kuyruk da gitti. Dahası gemiden aşağı düştük. Olacak şey değil. <laughs> Olacak şey değil. Demek ki neymiş? A-26 ile uçak gemisine inmemek lazımmış. Böylece bunu acı bir şekilde öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz A-26 gerçekten kullanması zevk veren bir uçak. Ama okyanusun dibini boylamakla meşgulüz. Ama maalesef alma şansımız yok. Eğer yeni bir kampanya ile karşılaşırsanız, karşınıza A-26 fırsatı alma fırsatı çıkarsa bunu asla kaçırmayın. Mutlaka alın derim. Hoşça kalın.